Soğanlı Vadisi on bir Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi. Soğanlı, Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine bağlı bir mahalle, köy, kasabamsı bir yer. Yerleşim olarak nüfus üç yüz dört yüz civarında ama e, normal yaşayan pek yok. Turistik manada yaşayanlar var. Şu e, Soğanlı'nın e, içine girdiğiniz zaman en sembolik yeri şu çıkış noktası olsa gerek. Biz de buradan kısa bir yürüyüş yolu çekelim istedik. Aracımızı şu kenara bıraktık. Burası araç park yeri için uygun. Yolun sonu zaten burası. Şurada aslanlı bir oturma yeri yapmışlar. Biraz bence saçma olmuş ama neyse, Soğanlı Vadisi'nin e, en azından yürüyüş yeri olarak yapılan kısımları bir görelim. Şurayı şöyle bir açalım. Açılın susam. Bismillah. Yavaş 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 yavaş. Evet. Evet. Yürüyüş yolu buradan bitiyor yahut da buradan başlıyor. Ee, güzergah yaklaşık sanırım üç dört kilometre, tam bilmiyorum. Ee, biz bir kısmını şöyle etrafı gösterelim diye çekeceğiz inşallah. Şu sol tarafta kalan yer, şunun manasını bilmiyorum ama şurası Tahtalı Kilise diye geçiyor. İçi sadece bir iki yeri açık. Esas sembolik olan o e, figürlerin olduğu, resimlerin olduğu yer kapalı. Muhtemelen tahrip ediliyor diye orayı şimdi çekmeyi düşünmüyorum. Burası şu an Kasım ayı olması hasebiyle suları az. Biz şurayı şöyle bir gösterelim. Köprüden geçeceğiz inşallah. Burada yürüyüş yolu yapmışlar ve burada şu an hala hummalı bir çalışma var. Bu hummalı çalışmanın sebebi muhtemelen ışıklandırma. Çünkü yol çalışması ve parke taşı döşemeler bitmiş görünümde. Burası ne kadar suyla doluyor mevsiminde bilmiyorum. Burada selvi, söğüt ağaçları vesaire. Şurada bir kayaç yapısı. Kapadokya'nın biliyorsunuz kayaç yapıları meşhurdur. Etrafta şu an geldiğiniz zaman, e, ilerleyen zaman inşallah bu görüntü böyle olmaz. Her tarafa e, mavi kablolar, siyah kablolar var. E, dediğim gibi muhtemelen bunlar e, ışıklandırma döşemek için ve e, en azından yolda görebildiğim kadarıyla en yoğun yerde burası gözüküyor. Buradaki peri bacalarını, peri bacamsı oluşumları, kayaç yapıları, kiliseleri veyahut da güvercinlikleri neyse buraları ışıklandıracaklar büyük ihtimal. O yüzden etraf şu anda çalışma nedeniyle bayağı kazı çalışmaları var. Vadinin şu kısmına ileri gidilmiyor ama e, şu tahtalı kilisenin üstünden yanından çıkınca arka tarafa doğru çıkabileceğiniz yerler var. Buradan ulaşabileceğiniz bilmiyorum. Belki şu yukarıları aşmanız gerekiyor. Şu yapılar belki eski evlerden kalan yapılar ya da güvercinler için yapılmış yapılar olabilirler. Şurası mesela güvercinler için yapılmış bir yer. Başka yabani hayvanlar giremesin diye şu şekilde etrafını duvarla kaplamışlar. Zamanı gelince gübreleri almak için açıyorlar. Dır. Tahminim. Biraz yükseldik. Burada bir yapı var. Burası muhtemelen bir kilise de burası büyük ihtimal. Çünkü ev yapısına benzemiyor. Daha büyük çünkü. İçini kısaca bir gösterelim. Burada yıkıntılar. Şunu biraz bir X yapalım. Ses deneme, cihaz kontrol. Evet. Yukarıdan şu taş düşmeye, düşmeye meyilli bir taş var.
Şu şöyle. Nereye gidiyor bu odalar? Ama sanki kilise olsa biraz en azından şey kalmış olurdu. Ee, ne derler ona? Gravür, süsleme, işleme, resim kalırdı. Sanki burası bir ev. Yetkili birinin evi gibi sanki ama şu yukarıdaki kubbe yapısının kavisini, eğimini görünce de acaba kilise miydi diye düşünüyoruz. Tabii yukarıdaki yapılar e, dökülmüş, düşmüşler. E, şuradaki çizgilemeler var. Belki buradan buraya bir e, odun çekip e, bir kat yapmış da olabilirler gibi düşünüyorum. Çünkü sağlı sollu şu şeyler e, her iki tarafa da tahta döşeyip, e, sırık döşeyip velhasıl bir kat yapmış olabilirler diye düşünüyorum. Burası e, kötü kokmuyor. O yüzden sevindim. Çünkü Kapadokya bölgesindeki bu şekilde yapıları gezdiğiniz zaman e, çok yoğun bir, affedersiniz, idrar kokusu, sidik kokusu kaplıyor. Burada çok fazla henüz keşfedilmediği, keşfedilmediği için belki bu şekilde koku hakim olmuyor, olmamış olabilir. Evet, şu içeride de bir delik var. Oraya da bir girmek istedim işin açıkçası. sıfır beş x yapalım. İçerisi bir anda karanlık. Hmm. Nasıl? E, işte telefonda fena gözükmüyor. Evet. Ya burası sanki kilisemsi yapı gibi ya. Yukarısı kavisli çünkü. E, şu aşağıda bir şey var. Bu genelde e, yeraltı şehirlerinde, bu Kapadokya bölgesindeki yeraltı şehirlerinde e, şirahane olarak kullanılan bir yapıya benziyor. Şu kat bir yere çıkıyor mu acaba? Size çok karanlık. Burası kör bir yer gibi sanki. Yani yaşama alanı mı, kilise mi bilemedim. Kiliselerde şirahane denen bu görüntü yapı oluyor mu bilmiyorum. Burada muhtemelen e, birileri kazı yapmış. <laughs> Altın aramışlar. Küp var gibi sanki. Tabii bu küp bir altın küpü de olabilir. Bir e, ne derler ona? E, üzüm pekmezi, <laughs> üzüm suyu, şarap küpü de olabilir. E, dıştan görünüşü bu şekilde. Burayı sonradan kapatmışlar şuraya yapıyı. Burada bu şekilde çokça yapı var yahu. Dediğim gibi hangisi yaşam alanı, hangisi kilise? Çünkü buralarda çok kilisemsi yapılar var. Burası da kubbeli bir yapıymış. Şu şekilde gösterelim. Fakat buranın şuradaki yapılar daha farklı. Ee, bilemedim. Esasında hepsi izaha muhtaç, tarihi bilgi gerektiren mevzular. Bu yukarılardan taş düşmeye meyilli gibi sanki. Buralar sonradan eklenmiş. Şurası önceden mi vardı, sonradan mı vardı bilemiyoruz. Evet. Kapadokya'da bu kadar yoğun şey görememiştik. Tabii Ihlara Vadisi ayrı. Ihlara Vadisi'nde vardı da bu bölgede Soğanlı Vadisi sanki Göreme'ye göre, Ürgüp'e göre, Kapadokya'nın diğer bölgelerine göre bu şekilde taş yapıları, ev yapıları görmek için daha uygun gibi. Şu yapıyı şöyle gösterelim. Arkasındaki dağlar, kayaç yapılar. Burası tıpkı Ihlara. Fakat burada farklı olarak şu e, güvercinliklerin büyük ihtimal yapıların etrafını beyaza boyamışlar. Maksat, mana, amaç nedir bilemiyorum. Evet, buraları ışıklandıracaklar. Çalışmalar devam ediyor. Sağ tarafımızda Soğanlı Vadisi'nin vadi olan kısmı. Ortasından ufak bir ırmak, ufak bir suyun aktığı, etrafında ağaçların yeşil cümbüş yaptığı. Kasım ayında tabii ki yeşil cümbüş azalmış oluyor. Sararmış ve dökülmüş oluyor. Çok kavak var. Selvi var, söğüt var. Esasında şu yol şöyle devam ederken biz şöyle yolun dışına çıkalım. Şuradan bir ara yapıyı gösterelim. Biz de sizinle beraber keşfediyoruz şu an. Onun haricinde burada drone videosu çektik. Manzara videoları çektik. Ha, burada kilisemsi yapılar da var sanki burada. Gez gez bitmez de burası. Hepsini gezmeyelim sizinle. Biraz da izleyicinin merakı uyansın ki gelmeye bahanesi vesilesi olsun, merak etsin. Gelsin gezsin. Bu yolda buraya çıkıyormuş zaten. Neyse oradan ineriz. Evet, burası yıkılmış. Doğal olarak mı yıkıldı, sonradan mı yıkıldı bilmiyorum ama şu yapı sanki bir şapelin, bir kilisenin, bir manastırın kubbemsi yapısını andırıyor. Ihlara'da bunu çok görmüştük. Ihlara'da zibilyon tane tabiri caizse kilise vardı. Her köşede bir manastır yapmışlar. İnzivaya çekilmek için her dağ başını bir şey yapmışlar. Burası yaşam alanı gibi sanki. Burası da yaşam alanı gibi sanki. İçinden geçelim, öbür taraftan çıkalım. Yani bu etrafın zift gibi renginin olması zamanında burada bir şekilde ateş yakıldığını gösteriyor sanırım. Evet. Yani dediğim gibi Göreme'de bu kadar yoğun yapıyı ben görmedim. Belki Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezmedim. Belki orada belki vardır da. Ha bak burası daha farklı mesela. Bir kilise yapısı da belki burası olmuş olabilir. Belki önünde bir şey vardı da daha sonra yıkıldı gibi bir görüntüsü var. İçine girelim mesela buranın. Evet, karanlıktan aydınlığa. Telefonumuzun performansı burada güzel. Yani bir süsleme yok, bir ışıklandırma yok, gravür yok. Ee, ama daha çok kilisemsi bir yapı. Yani eve bu kadar özenmezler diye tahmin ediyorum. Sonuna kadar da gitmenin gereği yok. Etrafı şöyle göstermiş olalım. Hocam biz buralara geldik de buraları görmedik diyenler için güzel bir amme hizmeti vermiş oluyoruz. İnsanlara gezemediğini, göremediği yerleri göstermiş oluyoruz. Biz de sizinle beraber görmüş oluyoruz. Evet, burayı şöyle tamamladık. Burada bir yapı daha var. Şurada bir yapı daha var. Yapılar bitmiyor. Şurası da <laughs> farklıymış. Zamanında yıkılmış. İnsan eliyle mi yıkıldı? Doğal yıkılım mı? Depremlerden, afetlerden mi? Bilemiyoruz. Aynısının bir farklısı burası. Az önce girdiğimizin farklısı burası da. Evet. Şöyle çıkalım.
Şu yolu, o yol, bu yol burada bitti mi ya? Bu yol öbür tarafa kavuşmuyor mu arkadaş? Kavuşmuyor. Aşağıdan yürümek belki icap eder. Neyse. Bu yolun daha ötesinde bazı eski evler var. Eski Soğanlı'nın evleri büyük ihtimal. Orada da yürüyüş yapılabiliyor. E, gezilebiliyor. Bu şekilde evleri, yapıları, peri bacamsı oluşumları, kayaç yapılarını vesaire görebiliyorsunuz. Soğanlı Vadisi'nden şimdilik bizden bu kadar. Burada çektiğimiz diğer videoları, vlog tarzında videoları, manzara videolarını, drone videolarını Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda zamanla izlersiniz inşallah. Takipte kalırsınız. Abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Soğanlı Vadisi, Kayseri, Yeşilhisar ilçesi. on bir Kasım iki bin yirmi üç Cumartesi. Ben geçiyorum arabaya. Ne buldun? Tamam, gelirsin sen yavaş yavaş.
Hanım gelene kadar şuraya çekeyim bari de. Neyse, vazgeçer gibi oldum. Sonra geri karar değiştirdim. Laf ağızdan bir defa çıktı. Şuraya çekeyim. Çekeyim, ondan sonra bitireyim. Bu da yolun sonu. Bu yapay köprü. Öbürü de yapay köprü de. Neyse. Burada böğürtlen çalları var. Böğürtlenler hakim. Kaya çapısı biliyorsunuz Kapadokya'nın kolay yontulabilen bir yapıya sahip. Şurayı depar atarak geçelim çifter çifter. Allah. Kilisenin içi bir şey yok burada. Şurada da çok bir şey yok. En sembolik olan kilisesi burası. Tahtalı kilise diye geçiyor. İçini okuyalım. beşinci altıncı asırda yapıldığı sanılmaktadır. Daha sonraki asırlarda restore edilmiştir. Peygamber İsa'nın vaftizi, havariyunlar, azizler, koruyucu melekler, at üstünde bulunan Senjen canavarı öldürüşü gibi tasvirler, kompozisyonlar, portreler kilisenin duvarını süslemektedir. Bizans ve Selçuk motifleriyle süslenmiştir. Ha, şimdi burada Senjen denen adamın canavar öldürüşü tasviri varmış. Neredeymiş o tasvir bilmiyoruz ama ee, şimdi Soğanlı'nın girişindeki e, o ejderhanın manası şimdi ortaya çıkmış oldu. Evet, şuradaki süslemeleri yakından gösterelim. Haçlar, maçlar, İsa figürleri. Hazreti İsa'mız gavurların elinde ne hale geldi. Burada da millet tarihi yapının gözlerini oymuş. Artık bunu Yahudiler mi yaptı, Hristiyanlar mı yaptı, Müslümanlar mı yaptı bilmem. Evet, şimdi buradan burası kapalı. İçeriği görebilir miyiz, size gösterebilir miyiz bilmiyorum ama gösteremiyoruz. İçeride işte o meşhur yapısı var yahu. Gözümle az çok görebiliyorum da kameraya bunu yansıtamıyorum. Ee, yansımıyor. Tam böyle deliğe denk getirebilsek şeyin kameranın ama Neyse, önemli değil. Google'a yazdığınız zaman Soğanlı Vadisi, Soğanlı Kilisesi, Tahtalı Kilise yazınca buradaki figürleri görürsünüz. İçerisi de bayağı genişmiş ama vesaire. Neyse, göze gözükmüyor. Burası böyle. Diğer kilisenin iç taraflarını göstermeye gerek yok. Normal az önce daha büyük kilise gibi gösterdiğim yapıların küçüğü vesaire. Buranın arkasına gitmek için şu yukarıya çıkmanız gerekiyor. Şuradan kayaçtan tırmanabilirsiniz. Arkasındaki yere de gidilebiliyor, gezilebiliyor vesaire vesaire. Evet, Soğanlı Vadisi videomuz şimdilik yeterli. Buradaki çekimlerimiz tamam oldu. Benim için Soğanlı Vadisi bitmiştir. Gezmek, görmek isteyenler için de fragman sunmuş olduk. Hepsine daha fazlası Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalımızda. Allah'a emanet olun.